Herkese merhaba. Ben Mutlu Tarım'dan Ayşenur Mutlu. Bugün sizinle Landini 6 serisinden RS 135'i inceleyeceğiz. Ön tekerlerimizde TLS'lerimiz var.
TLS'ler bağımsız olduğu için kabinde çok fazla sarsılma olmuyor.
Ön ağırlığımızda 12 tane ağırlık bulunmakta. Bir de burada hava deliklerimiz var. Tarla sürdüğümüz zaman aşırı toz toprak olduğunda gaz vererek buradan bütün tozları çıkartabiliyoruz. Bu güzel bir detay. Farlar, lambalar, onları gece sürüşünü de ekleyeceğim zaten. Yan taraflardan da 360 derece aydınlatma olduğu için gece sürdüğümüz zaman her tarafı görebiliyoruz. Her tarafı akşam sürüşlerinde çok net görebiliyorsunuz. Ve arkada gördüğümüz gibi kuyruk milini indirip kaldırma, çalıştırma, makineyi taktığımız zaman indirip kaldırıp kolaylıkça halledebiliyoruz. Ve şurada da orta kolu ayarlama var. Makinenin direkt arkasındayken orta kolu hemen yan tarafında, arka tarafında olması da bir avantajı. Hemen bu taraftan ayarlayıp kolayca makineye takabiliyoruz. Aynı zamanda bu tarafta da mevcut. Hangi taraftan olursa iki tarafta da var. Bu çok güzel bir avantaj bizim için. Kolaylık, tasarım, konfor deyince zaten Landini. Larımızda da şuradaki aynamızdan tarlayı sürerken makinemizin sırasını kontrol edebiliyoruz.
Elektrikli direksiyon olduğu için şu düğmeden kolaylıkla direksiyonu kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Rahat bir sürüş sağlıyor.
Bir diğer ayarı ise buradaki kolla sağlıyoruz. Bunu da bu şekilde yukarı kaldırdığımız zaman direksiyon yukarı ve aşağı olmak üzere kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu devir hızını sabitleme. Tarla sürüşüne direkt bastığımız zaman zaten vitesimize göre hız devrini ayarlıyor, sabitliyor. Bu da yakıtta bize tasarruf sağlıyor. Yani Landini yakıtta da kazandırıyor. Şimdi sürüş olarak devam edelim. Şu düğmemizden bastığımız zaman kuyruk mili otomatik olarak çalışıyor ve duruyor. Vitesimiz arttırma ve azaltma olarak bastığımız zaman Şu an manuelde. Manuelden yarı otomatiğe bir kere bastığımız zaman, ikinciye bastığımız zaman tam otomatik olarak sürüş sağlıyor. El gazını biraz açıyorum. Aşağı indirdim, tamam. Vitesimi de aldım ve otomatik gaza bastım. Sürüşe başladım. Landini'nin diğer özelliklerindense çekiş gücünün çok iyi olmasından dolayı hem hızlı sürüş gerçekleşiyor. Bu da Landini zamandan kazandırıyor. Tercih etme sebebim Landini'yi konforlu sürüş sağlaması. Çok rahat. Landini konfor da kazandırıyor. Kısaca Landini kazandırıyor.